Tablo sihirbazı komutuyla tanışmak için klasörümüzü açalım. Örneklerin bulunduğu klasörü. İçindeki ilk dosyamız birinci örnek. Dosyayı açıyorum. İçinde birkaç tane sayfada örneklerimiz var. Şimdi oluşturduğunuz tabloyu içinde olmanız yeterli. Boş bir satır yoksa, boş bir sütun yoksa dönüşüm için sadece tablonun içinde olmanız yeterli. Sonra giriş sekmesinde tablo olarak biçimlendir kısmında geliyorum buraya, bakın buradan tıklıyorum. Listeden herhangi bir formatı, biçimi isteğime bağlı olarak seçiyorum. Hangisini seçtiğim çok bir önemi yok ama tabii ki stil olarak, şekil olarak önemli. Seçimi yaptıktan sonra içinde bulunduğum tablonun tüm alanlarını kendisi belirledi. Tekrar ediyorum, boş ve satır, boş bir sütun yoksa bu şekilde rahatlıkla olacaktır. Siz de tablolarınızda boş satır ve sütunu mutlaka silmeniz gerekir. Tercih etmemelisiniz. Başlığınız var mı diye uyarıyor. Eğer başlık yoksa kendisi ekleyecektir. Eğer başlık varsa da boş olanların yerine kendisi bir açıklama satırı, benzersiz bir başlık atacaktır. Tamam diyorum. Öncelikli olarak var olan başlıkları değiştirmedi ama e, şehir kısmının üst tarafı için sütun bir diye ekledi. Ben de orayı şehirler diye değiştirebilirim istersem. Şu şekilde hemen orayı değiştiriyorum. Sonra ekrandaki değişimlere bakarsak e, filtreleme alanı otomatikmen geldi. E, satırlar seçime bağlı olarak bir koyu bir açık renkte. Örneğin değişimi sizlere gösterebilmek için bir örnek gösterelim. Geldim buraya iki yüz elli diye değer girdim. Enter'a bastığım anda e, ayları otomatik bildiği için e, Nisan ayını yukarıya yazdı, formatı kaydırdı ve size sadece yeni değerleri yazmanız için ortamı hazırladı. Sizin bunun için bir daha herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Eğer sonradan yeni bir şehir eklemek isterseniz, örneğin Antalya'yı ekleyelim. Gördüğünüz gibi burada da dönüşümü sağladı. Sizin yapmanız gereken sadece verileri yazmak olacak. Tekrar bir değer giriyorum. Bir başka örnekte gösterelim. Daha büyük bir tablodayız. Bakın tabloda e, epey bir satır var. Aşağı doğru bakarsak kontrole basıp içindeyken aşağı doğru basıyorum. doksan dokuz tane satır var. Tekrar kontrole basıp yukarı çıkıyorum. Tablonun içinde olmak yetiyordu. Tablo biçimlendire gidiyorum. Oradan herhangi bir formatı belirliyorum. Başlığımın var olup olmadığını sorguluyor. Buna göre seçimimi yapıyorum. E, tablonun doğru seçilip seçilmediğine göz atıyorum ve tamam diyorum.
Bu yöntemle tüm tablolarınızı bu dönüşüme dahil edebilirsiniz. Örneğin bir başka tabloda deneyelim. Daha büyük bir tablo gidelim. Ee, hemen bir tane stil seçelim. Başlığımız var. Tamam diyelim. Şimdi bu üç tane tabloda uyguladık bunu. Ekranda neler oldu onları sizlere söylemek istiyorum. Birinci sayfadayım. E, filtrelemenin geldiğini söylemiştik. Şuraya bakın, tablo bir diye kendince bir isim verdi. Bu arada bir araç çubuğu geldi ekrana. Bu da önemli. Bakın boş bir yere tıklayınca ilgili araç çubuğu kapanıyor. Tabloya tıklayınca geliyor. Tabii ki görükmeyebilir içerikleri, tıklayıp içeriğini göreceksiniz. Diğer sayfada da aynı durum söz konusu. Tablonun içine tıklayınca gözüken bir araç çubuğu. Tablo dışındayken gözükmüyor araç çubuğumuz. Ee, aynı şekilde burada da e, tablonun her sayfada bakın farklı bir ismi var. Burada tablo üç diye isim verdi tamamen. Burada tablo iki, burada tablo bir diye. Siz bunu e, satışlar şeklinde değiştirme şansına sahipsiniz. Yani yeni bir isim verebilirsiniz. Bunları formüllerde falan kullanmak için ihtiyacınız olabilir. E, onun dışında araç çubuğumuz var. E, menü başlıklarımızda filtreler geldi. Filtreler için herhangi bir şey yapmadık. E, şu anda dönüşüm için bilmeniz gerekenler bunlar. İçinde olmak veya seçerek başlayabilirsiniz. Yani tablonuzu seçerek de aynı işlemi uygulayabilirsiniz. E, filtreler otomatik geliyor. Bunu sonradan iptal etme şansına tabii ki sahipsiniz. Bilmeniz gereken işlemler bunlardı. Bir tablonun sihirli hale gelmesi için bilmeniz gereken adımları sizlere gösterdik.